Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram Hafız ibn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh'in kitabında okumaya devam ediyoruz. Ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh fi kıssati el-imrati elleti kânet takum mes takumul mescid felem kâle fese'ele anha nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekalu matet fekale efela kuntum ezemtumuni fekeennehum fekennehum sakkaru sakkaru emreha fekale deluni delluni ala kabriha fedelle fedelluhu fesalle bi aleyha aleyhinne muttefekun aleyh revahu ve zade Müslim sümme kâle inne hazel kuburu mem, memlu'eti zulmeten ala ehliha ve innallâhe ve in ve innallâhe yunevviruha lehum bis salati aleyhin. beş yüz yetmiş yedi nolu hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan mescidi süpüren bir kadının kıssası hakkında rivayet edilmiştir. Demiştir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadını sordu. Ashab o öldü dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana haber vermeli değil miydiniz buyurdu. Ee, galiba ashab o kadının şanını küçümsemişlerdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun kabrini bana gösterin dedi ve gösterdiler. Hemen on, onun cenaze namazını kıldı. Hadis muttefekun aleyhtir. Müslim sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki bu kabirler içinde yatanlar için karanlıklar zulmetle doludur ve şüphesiz ki Allah onlara benim cenaze namazı kılmam sebebiyle kabirlerini nurlandırır buyurdu. Cümlesini ziyade etmiş. Müslim'in bu ziyadesi yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Buhari'nin aynı ziyadeyi tahriç etmemesi İmam Ahmet bin Hanbel'in de dediği gibi Sabit'in e, mürsellerinden müdreç olduğu içindir.
Musannif bir kız, bu kıssanın bir kadına ait olduğunu ve katiyen cezmetmiştir. Buhari'de ise ravisi sabit şek, şek etmiş, bir siyah adam yahut bir siyah kadın demiştir. Lakin yine Buhari'nin bir rivayetinde Sabit'in onun ancak kadın olduğunu sanıyorum dediğini zik- zikrolmuştur. İbn-i Huzeyme radıyallahu anh'tan Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın başka bir tarikle gelen bir rivayette kıssanın kadına ait olduğunu cezmen hükmetmiş ve bir siyah kadındır demiştir. Hadis Beyhaki güzel bir isnatla tahriç etmiş ve kadının Ümmü Mihcen ismiyle ta- taşıdığını, bu kıssada Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme cevap verenin de Ebu Bekir radıyallahu anh olduğunu ifade etmiştir. Hadis-i şerifte cenaze defnedildikten sonra mutlak surette, yani evvelce namazı kılınsın ya da kılınmasın, kabrin üzerinde cenaze namazı kılınabileceğine delildir. İmam Şafii'nin mezhebi de budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Berra İbni Marir radıyallahu anh'ın vefatından bir ay sonra cenaze namazını kabrinin üzerinde kılması ve keza Buhari'nin rivayetine göre e, geceleyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haberi olmadan defnedilen Ensar-ı e, kiramdan bir çocuğun namazını kabrin üzerinde kılması da aynı hükme delalet eder. Bu bapta dokuz sahabeden hadis rivayet olunmuştur. Bazı zahirilere göre kabir üzerinde cenaze namazı kılmak caiz değildir. Kabir üzerinde cenaze namazını caiz görenler bunun ne zamana kadar e, caiz olduğu hakkında da ihtilaf etmişlerdir. İmam-ı Azam'dan bir rivayete göre üç güne kadar kılınır. Bazıları defnedildikten bir aya kadar demişlerdir. Diğer bazıları da cenaze kabirde çürünceye kadar caiz görmüşler. Çürüdükten sonra ise üzerine namaz kılacak bir şey kalmadığından artık kılınmayacağına kail olmuşlardır. Hatta cenaze namazında maksadın da dua olduğunu, dua ise her zaman yapıldığına ileri sürerek bu işin her zaman yapılabileceğini iddia edenler bile olmuştur. Bu, bu bazıları kabir, kabir üzerinde namaz kılmak Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme has bir olaydır demişlerdir. Evet, bu bölümde de Kitab-ı Cenaiz bölümlerinde, cenazelerle ilgili bölümde e, kabir üzerine cenaze namazı kılmak konusuna örnek olarak bu hadis-i şerifi nakletmiş oldu e, müellif Hafız İbni Hacer rahmetullahi aleyh.